Bahçeyi çevirdikten sonra bak şuraya bir barbekü yapacağım. Balıktan döndüğüm geceler pişiririz güzel güzel. Rakı da açarız. Sen de bir kadeh içersin. Bana eşlik edersin. Şuraya da bir sedir yaparız. Sıcak gecelerde yıldızların altında uyur kalırız beraber.
Sabaha karşı çiğ yağar üstümüze, tutulur her yanım. Mandıraya gidemem, yengem kudurur.
Evlendikten sonra seni mandırada çalıştırmayacağım ki. Bir tek kendi evinle uğraşacaksın.
Kendi evimle. Benim anahtarım olacak. Benim kapım olacak. Kendim açıp kapayacağım. Benim yatağım olacak ilk defa. Benim dolabım, benim perdelerim. Tabak, çanak hepsi benim olacak. Evin işlerini bitirince gelinlik kızlar için el işleri yapacağım. Teşekkür ederim. Her durumda yanımda olduğun için. Desteğin benim için çok önemli. Çok değerli.
Benim için de bu sözlerin çok değerli.
Seni seviyorum.
Biliyorum.
Hadi gir içeri, üşüme.
Dikkatli sür.
Tamam. Hayda.
Efendim Fatmagül.
Kerim yolda mısın hala?
Şimdi geldim.
Ha iyi, gitmiş abla.
Hadi gözümüz aydın.
Ya ilk çocuklar alıp gelmemişiz. Burada hava o kadar kötü ki elektrikler falan kesilmiş.
Ne yapacaksın?
Sigortalardan dedim ama sigortadan değil galiba.
Hay Allah. Dön gel bari Kerim. Ne yapacaksın bu soğukta bir de karanlıkta?
Yok ya, gelmişken halledeyim. Olmazsa sabah bir tane köyden usta getiririm, hallettiririm. Hem yolda çok düşündüm biliyor musun? Hani sen diyordun ya, buraya mutfak yaparız, sana atölye yaparız. Yani istediklerimizi buradan da hallederiz diyordun ya.
Evet.
Ya bence düşündüklerimizi yapalım. Yazın burası çok güzel olur.
Bahçeyi çevirdikten sonra bak şuraya bir barbekü yapacağım.
Burayı cennet yaparım sana.
İyi hadi sen bu gece üşüme de gerisini sonra düşünürüz.
Tamam, merak etme. Evdekiler nasıl?
Herkes sakin. Özge benim odamda uyuyor. Yengemler de odasında. Nurdan Hanımlar da müştemilata geçti çocuklarla.
O zaman sen de benim yatağımda yatacaksın.
Öyle olacak artık.
Şuraya da bir sedir yaparız. Sıcak gecelerde yıldızların altında uyur kalırız beraber.
İyi güzel.
İyi hadi sonra konuşuruz. Yatmadan ara.
Tamam. Seni seviyorum.
Seni çok seviyorum Fatmagül.
Tamam hadi konuşuruz yine. Biz de Meryem ablayla mutfağı topluyoruz.
Tamam. Arayacağım seni.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.